Yaşamın kıyısındaydım, acılarımla birlikte. Hiçbir şey düşünmüyordum. Ta ki seninle karşılaşana kadar. Gözlerimi kapatıp sadece insanlarla diyalog kurardım. Yüreğimden geçercesine. Anlatabildiğim kadar duygularımı anlatırdım. Yalan nedir bilmiyor duygular bazen. Olduğun gibi davranıp olduğun gibi düşünüyorsun işte. Ta ki seninle karşılaşana kadar. Aslında bir anda çok kızmıştım sana. Belki de uyuşmamıştı frekanslarımız. Herkes gibi o da diye düşünmüştüm aslında. Daha sonrasında tanıyıp gördükçe, konuştukça anladım asıl nasıl birisi olduğunu. Dedim ki işte evet, gerçekten gönülden gelen, yürekten coşan bir insan. Sözüyle, özüyle, doğruluğuyla. Meğer ne kadar farklı insanların içinde bir güneş gibi doğabiliyormuş insan. Tıpkı senin gibi. Yalan nedir bilmeyen, doğrularıyla, gerçekleriyle nükseden, gerçekten yüreğiyle konuşup cesaretiyle var olan. Aslında daha güzel bir sohbet, daha güzel bir ortamda tanımak isterdim. Yalansız, kimsenin olmadığı. Belki de o zaman tanımazdı, tanışmazdın benimle, görmezdin, görmezden gelirdim belki de. Sadece uzakta bazen dinliyorum yüreğiyle konuştuğu sözlerini. Teker teker hatırlıyorum aslında. Belki de hani derler ya, en güzel dostluk, en güzel arkadaşlıklar, en güzel sevgiler kavgayla başlar. İşte en güzel dostluk, en güzel sevgi buymuş meğer. Belki de anımsamak istediği kadardır insan yüreğindeki sözcükleriyle. Bense şimdi hatırladığım en güzel şey, gülümseten yüzümü hatırladığım kadar varım. Söylediğim her sözde gördüğüm değeri anladım. Söylediğim, konuştuğum her sohbette kendimi, ben kendimi sende buldum.
Gülüşünü sevdiğim yar, aklımdan öyle geçersin ki. Gülüşünü sevdiğim yar, aklımdan öyle geçersin ki. Sen öylesine esen bir yelsin ki, geçerken neler titrer bilmezsin ki. Sen öylesine esen bir yelsin ki, geçerken neler titrer bilmezsin ki.
Düşlerimde yolcusun sen, varsın ya da yoksun sen. Düşlerimde yolcusun sen, varsın ya da yoksun sen. Ben neylerim bu gönülü sensiz? Esen yerlerle gel habersiz. Ben neylerim bu gönülü sensiz? Esip de gel birden habersiz. Sen öylesine esen bir yelsin ki, eserken neler titrer bilmezsin ki. Sen öylesine esen bir yelsin ki, geçerken neler titrer bilmezsin ki.